Benim aklım şimdi onlarda kalacak. Şunlara bir bakayım buradan ha.
Efendim isterseniz Küheylan'la...
Ay küheylan küheylan sus ya sen de. Ay, her şeye girip durma. Allah Allah, her şeye karışma öyle. Sana yapma dedik o lastiği değil mi? Ne oldu, başın göğe erdi mi? Aha binip gittiler. Benim aklım çıkıyor şimdi.
Ama ben...
Ama Rıza Bey yani Dürdane abla haklı ya. Nereye değiştiriyorsunuz? Bir kere de bir laf dinleyin ya.
Allah Allah, ben ne yaptım ki şimdi? Yani değiştirsem bir suç, değiştirmesem bir suç.
Tamam Rıza Bey, biz gidiyoruz.
Ay, Melo şu tarafa gitmişlerdi değil mi ya?
Tamam Dürdaş, telaş etme kurban olayım.
Çabuk, çabuk şuraya.
Tamam.
Ya Murat, gece çok kötü rüyalar gördüm. Ondan belki de.
Hayır olsun. Anlatmak ister misin?
Ya Murat, Ecrin'i alıyorlardı. Sonra sen arkalarından gidiyordun. Ben de orada öylece kalıyordum. Böyle sesim soluğum da çıkmıyordu.
Beyza. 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 Beyza.
Hayırdır yenge, ne bu hazırlık?
Kızlarla pikniğe gideceğiz de. Bugün ehliyetim gelince de trafiğe de çıkacağım.
Kız! Kız kaza yapmış bunlar.
Ne diyorsun abla sen?
Ay Allah korusun yarabbim sen koru. Beyza! Ceren!
Allah'ım ne oldu böyle? Ne yaptım ben?
Allah'ım! Allah'ım sen evlatlarımı koru Ceren!
Onlara bir şey olmasın Beyza!
Ceren! Beyza! Beyza! Ceren! Yavrum, yavrum Ceren, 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 kurban olayım. Ceren, tamam, bir şey yok.
Tamam. Allah Allah.
Beyza!
Şuraya, şuraya, şuraya. Abla oturtalım şuraya.
Yok.
Beyza.
Tamam.
Tamam.
Yavrum sakin ol.
Açmıyor gözünü.
Ceren, Ceren, tamam,
Tamam. Gözünü.
Otur şuraya.
sakin ol. Ceren.
Ben Beyza'ya bakayım.
Açmıyor gözünü. Açmıyor gözünü. Açmıyor gözünü.
Yavrum iyi misin sen? Dur, tamam açacak. Tamam dur. Kanaman falan var mı da?
Beyza! Açılmıyor ki kapı Beyza! Kızım! Uyan yavrum Allah!
Ne yaptım ben?
Allah!
Ne yaptım?
Yok yavrum yok, senin suçun değil. Senin suçun değil. Hayır Beyza iyi. Tamam Beyza iyi olacak.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Ceren, Ceren bana bak yavrum. Tamam sakin ol.
Uyan yavrum Allah! Allah! Yavrum!
Ceren, Ceren bak bana yavrum.
Uyan kızım. Kızım bir bak, gözünü aç. Aç Beyza gözünü bir aç. Allah'ım ya gitti. Beyza.
Allah Allah. Niye açmıyorsun Beyza? Gel.
Doktor müsaade var mı?
Oo hocam hoş geldin. Gel.
Ne oldu ya, hayırdır?
Tesbih. Öyle bir anda dağıldı işte.
Allah Allah.
Beyza mı almış? Ben de öyle çekiyordum. Bir anda elimde kaldı. Sen iyi misin?
Biraz keyifsizim aslında. Zamanın var mıydı?
Var var. Hastam yok zaten bu saatten sonra. Ne oldu? Anlat bakalım.
Ceren'le tartıştık sabah. Araba meselesi yüzünden.
Niye peki, ne oldu?
Abi ne olacak? Mesele araba değil. Anahtarı vermek istemedim. Ona güvenmediğimi düşündü.
Aslında onu düşündüğün için, değil mi?
Abi tabii ki onu düşündüğüm için. Ama gel de bunu Ceren'e anlat işte.
Çok iyi anlıyorum. Beyza ilk araba kullandığında ben de yanındaydım. Böyle önümüzden bir şey geçti gibi oldu. Beyza da panikledi, frene bastı. Az kalsın direğe giriyorduk.
Ne oldu sonra?
E'si işte indik arabadan. Kedi falan zannettik, meğer poşetmiş. Arabanın karteline dolanmış işte öyle.
Keşke ben de Ceren'in yanında olabilseydim. Ben de hata ama bakma. Bir de eğitimci olacağım. Sabırlı olmadım. Ama Ceren'e bir şey olacak diye korkumdan.
Hocam yapma ama böyle. Suçlama kendini. Yarın bir Eymir'e götürürsün onu. Alırsın gönlünü.
Gideriz gideriz. Bugün de aradım birkaç kere gönlünü alayım diye. Ya küstüğü için bana açmıyor ya da araba kullanıyor duymuyor, bilmiyorum. Merak ettim açıkçası. Bir Beyza'yı mı arasan sen?
Şimdi sen gelmeden önce aradım. Açmadı. Ama bir daha arayayım.
Ara vallahi Murat. Ara, aklım kaldı.
Olmadı bir de ablamı ararım.
Ceren dur, Ceren dur. Melahat, Melahat ambulansı çağır, ambulansı çağır. Beyza, Beyza kızım bırakma kendini. Sen niye kalktın?
Gözünü niye açmıyor?
Tamam annem dur, annem sakin ol. Tamam bırakma kendini.
Niye açmıyor gözünü?
Eyvah eyvah eyvah. Murat. Ay alo Murat.
Ablam? Sen niye açtın telefonu? Beyza Ceren'le mi meşgul?
Murat, Beyza'lar.
Ne oluyor abla söylesene.
Abla, Beyza'lar kaza yapmış.
Ne?
Ne oluyor ya? Ne oluyor Murat?
İyiler mi? Neredesiniz abla?
Biz şimdi sevdaların evin o taraftayız. Gel ablam hemen gel. Beyza gözünü açmıyor, bayıldı.
Tamam, tamam ablam, sen bir ambulans çağır. Sakın hareket ettirme. Biz hemen geliyoruz.
Ya Murat ne oluyor abicim, ne ambulansı?
Abicim kaza yapmışlar.
Kaza mı?
Hadi hemen gidelim, hemen.
Beyza, Beyza iyi değil mi, bir şey yok değil mi?
Ay, nabzı atıyor.
Oh şükürler olsun. Beyza, Beyza kendine gel kızım. Beyza.
Araba kullanacağım diye inat etmesem bunlar olmayacaktı.
Hayır, hayır gel yavrum. Sen kendini suçlama.
Benim yüzümden.
Gel şöyle otur bir.
Tut abla tut. Ceren tut, bebeklere bir şey olmasın. Şimdi ambulans gelir abla.
Yavrum tamam sakin ol.
Anne ben iyiyim, ben iyiyim. Beyza kötü, ben iyiyim.
Abla hayat arıyor ne diyeyim ben.
Aç yavrum, ne bileyim ben, böyle şey saklanmaz ki, arada konuş da gelsin.
Ah, şarjım bitti.
Allah'ım. Ceren tut tut, Melahat tut, bayılacaktım. Ceren yavrum kendine gel Ceren. Kurban olayım sana Ceren. Biz...
Kendine gel biraz kızım. Hadi güzelim aç gözlerini.
Annem, annem kendine gel kuzum.
Ben yardım istedim diye böyle oldu.
Tamam kuzum, annem.
Ya niye açmıyor gözünü, niye? Melahat abla niye açmıyor gözünü, niye?
Ceren bırak tamam. Tamam sadece bayıldı, merak etme merak etme, sadece bayıldı. Hadi otur güzelim, bebekleri düşün hadi anne.
Ceren. Ceren, evet yavrum, hadi.
Hadi kurban hadi.
Ay geldiler, geldiler işte. Tarık geldi, tamam annem.
Tarık ben inat ettim diye böyle oldu.
Tamam tamam tamam, iyisin iyisin, tamam, suçlama kendini, tamam.
Ben seni dinleseydim böyle olmayacaktı.
Ne oldu? Tarık, abi siz gidin. Anahtarlar üstünde arabanın.
Ya Murat, Beyza.
Ya Ceren hamile. Hadi abi.
Ben gitmem.
Gel hadi gel.
Beyza olmadan gitmem.
Beyza.
Lütfen hadi, hadi bir tane. Gel, gitmemiz gerekiyor, gel, tamam tamam hadi
Hadi.
Aç gözlerini bir tane.
hadi. Hadi bineceğim.
Hayatım.
Gel. Melahat.
Beyza.
Melahat, dikkat edin.
Murat.
Gidin abi siz gidin. Vakit kaybetmeyin hadi.
Hadi oğlum hadi.
Beyza mı? Hayatım aç. Aç gözlerini hadi. Beyza beni duyabiliyor musun? Beyza. Allah'ım bize yardım et. Allah'ım ne olur yardım et. Beyza mı?
Hiç kıpırdatmadım, hiç ellemedim.
İyi yaptın, iyi yaptın ablam.
İyi mi? Ha?
Bilmiyorum. Beyza. Aç gözlerini hayatım.
Beyza.
Murat.
Tamam. Tamam bak ben buradayım, yanındayım.
Allah'ım sana şükür.
Murat. Bırakma beni.
Hayır, hayır bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım Beyza.
Murat.
Söyle hayatım.
Rüya. Karanlıktaydı.
Tamam. Tamam, o sadece rüyaydı. Rüyaydı Beyza, geçti gitti. Bak ben senin yanındayım, sen benim yanımdasın. Tamam mı bir tanem?
Ya, ambulans geliyor. Ambulans geliyor.
Ha tamam Beyza, bak ambulans da geliyor. Beyza bırakma beni. Ecrin'i bırakma, bizi bırakma Beyza. Beyza gitme. Beyza. Hayatım. Beyza.
Benim yüzümden oldu.
Aşkım.
Benim yüzümden.
Aşkım tamam. Tamam aşkım, suçlama artık kendini lütfen.
Tamam kızım tamam, bir sakin ol. Sus bakayım biraz.
Mümtaz Bey, meleklerimiz iyi mi? İyiler değil mi? Bir şey olmayacak. Allah'ım sana yardım et.
Tamam. İkisi de gayet iyi. Kızınız da oğlunuz da gayet sağlıklı. Geçmiş olsun.
Beyza. Beyza nasıl?
O da iyi olacak aşkım. İnşallah o da iyi olacak. Sen biraz daha dinlen. Ben bir bakayım. Ambulans gelmiştir. Murat'a bir bakayım ben, tamam.
Tamam yavrum, biz de geleceğiz hemen.
Üzme kendini lütfen. Bak Allah'ın bebeklerini bağışladı sana. Beyza abla da iyi olacak.
Beyza yavrum.
İyileşeceksin tamam mı Beyza?
Her şey yoluna girecek Beyza. Merak etme Beyza. İyi olacaksın tamam mı bir tanem?
Allah'ım sen onu bize bağışla ya.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Ha, biz buradayız. Bekliyoruz seni. Ha. Ay.
Murat, aldılar mı Beyza'yı?
İçeri aldılar abi acile. Bebekler nasıl, iyi mi?
İyi çok şükür.
Allah'ıma çok şükür onlara bir şey olmadı.
Ah, Beyza'ya da olmayacak bir şey. O da iyi olacak. İnşallah.
Murat abi. Murat abi. Ablam. Ablam nerede?
Tamam, tamam içeri aldılar merak etme.
Nasıl, iyi mi?
Bilmiyorum hayat. Böyle bir kendine gelir gibi oldu ama sonra...
Ne?
Tamam, tamam Murat, tamam. Aa.
İyi olacak.
Tamam. Tamam, tamam.
Hayat. Murat. Çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu.
Ceren yapma böyle. Senin bir kabahatin yok ki. Olacağı varmış oldu işte.
Benim hatamdı ama benim yüzümden oldu.
Yapma sen bebekleri düşün.
Ceren aşkım lütfen suçlama artık kendini ama lütfen.
Benim yüzümden ama benim suçumdu.
Ceren, Ceren, Ceren. Nasılsın?
Kardeşim çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Bebekler nasıl? Nasıl bebekler?
İyi çok şükür iyi.
Allah'ım çok şükür. Beyza, Beyza nasıl?
Beyza iyi değil. İçeri aldılar.
Ne oluyor kardeşim? Nedir durumu? Bir anlat ya.
Şimdi tetkikleri yapılıyor. Biz de bekliyoruz böyle.
Ceren. Ceren.
Kardeşim geçmiş olsun.
İyi misin? Ben iyiyim ama Beyza iyi değil.
Ay, bebekleri iyi çok şükür. Bebekleri iyi çok şükür.
Çok şükür. Doktorlar ne diyor? Durumu nasıl Beyza'nın?
Henüz bilmiyoruz. Ama iyi olacak. Değil mi?
İyi olacak kardeşim.
Benim yüzümden oldu. Ben
Sen onu bize bağışla yarabbim.
Hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle güzel haberleri alacağız. Lütfen.
Allah'ım sen kurtar Beyza'mızı.
Benim yüzümden oldu Tarık. Benim yüzümden Beyza bu halde. Ben direksiyon çalışalım diye tutturmasaydım böyle olmayacaktı.
Aşkım ben biraz sabırlı olabilseydim. Sana şu arabayı öğretebilseydim sen gidip Beyza'dan yardım istemeyecektin. Bu kazada olmayacaktı.
Kainatın kalbini kırmasaydım evden çıkıp gitmeyecekti. Ceren de ona çarpmamak için kaza yapmayacaktı. Benim yüzümden oldu ya.
Keşke ablamla kavga etmeseydim. Yanında olsaydım bütün bunlar olmayacaktı.
Toplantı yüzünden geç kaldım. Erken çıksaydım bunlar yaşanmazdı.
Yeter. Yeter artık. Kendinizi suçlamayı bir kenara bırakın artık. Kimsenin bir hatası yok ki. Bakın, kimse bile isteye Beyza'ya zarar vermedi. Bunu unutmayın. Hepimiz buradayız. Buradayız çünkü onu seviyoruz. Buradayız çünkü Beyza'nın kılına zarar gelse bizlerin canı yanar. Hiçbirimiz onun canının yanmasını istemeyiz, değil mi?
Kaderde varmış. Olan oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi doktorlar içeride ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar. Ben buna eminim. O zaman biz burada ne yapacağız? Onun için dua edeceğiz. Ben inanıyorum. Allah'ın izniyle Beyza atlatacak bunu. Ayaklanacak, aramıza geri dönecek. O zaman biz de ağır kederin altında ezilmeyeceğiz. Ve yürekten gelen dualarımızla onun yanında olacağız. Allah'tan şifa dileyeceğiz. Heh. Durumu nasıl doktor bey?
Bu kadar seveni olana hiçbir şey olmaz. Endişe etmeyin. Hayati riski yok. Küçük bir sarsıntı geçirmiş. Kolundan ufak bir operasyon geçirmesi gerek. Onun dışında hastamız çok iyi.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ama ya dedik sana, dedik.
Doktor bey görebilir miyim?
Hadi. Hadi kardeşim benim. <laughs>
Anne. Anne. Allah seni bize bağışladı. Sen benim ablam değil annem. Kardeşim.
Beyza.
Bu senin Cenk.
Benim mi?
Kocan vermişti. Sizin yaptıklarınızın yanında bir şey değil ama sevdiğine verirsin.
İçin iyi. Sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme.
Pek güzelmiş benim kızım, pek. Hayal hanım, Hayal hanım. Böyle.
İnsan insanı iyileştirir. Dostlar, akrabalar, yüreği merhamet, heybesi şefkat dolu insanlar acıları dindirir. Gün gelir verdiğin bir sadaka sevdiğine güç olur. Yüreğine ise huzur. Buraya dünya derler. Sevdiği çoğaldıkça derdi de çoğalır insanın. Ey Allah'ım, gökten rahmetini, yerden bereketini, gönlümüzden merhametini eksik etme. Kalbimizin yorgunluğunu da, ruhumuzun kırgınlığını da yok et.
Okyanusun ötesinden dalgalar gibi gelip konsa dalımıza.